Adaylık sürecini, aday adaylığı başvuru sürecini başlatmıştı. Ancak bu yaşanan sıkıntılar sebebiyle müracaat süresini genel merkezimiz 22 Mart saat 17'ye kadar uzattı. Çarşamba günü akşamına kadar. Aday adayı müracaatlarımız 28. dönem milletvekili aday adayı müracaatlarımız devam edecek. Tabii şunu ifade edeyim. AK Parti olan ilginin, teveccühün, yoğunluğun, heyecanın düşmediğini, düşmeden devam ettiğine bizler de şahit oluyoruz. Bu seçim sürecinde zaten genel merkezimiz açıklamıştı. Aday adaylığı sürecinde yatırılan harçların AFAD'a yatırıldı ve burada insani yardım amacıyla depremzedelerimize kullanılması noktasında, bir destek olması noktasında harçların oraya yatırıldığını daha önce de beyan etmiştik. Aynı şekilde devam ediyor. Bugün bu saat itibariyle partimize müracaat eden 227 aday adayımız var. Bunların yaklaşık 21 tanesi bayan, 13 tanesi de engelli vatandaşımız müracaat etmişler. Müracaatlarımız devam ediyor. Yarın ve ertesi gün yine devam edecek. Bu AK Parti'nin halen Türkiye'nin umudu olduğunun göstergesi bu teveccüh, bu sayı. İnşallah 2023 seçimlerinde bugün aday adaylığı başvuru teveccühüne tekrar sandıklara da vatandaşımız yansıtacak ve bizler 2023'te tekrar Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı inşallah tekrar piramidin başına koyarak bu ülkenin Cumhurbaşkanı ederek bu ülkenin istikrarına, geleceğine, efendim, güvence bağlamında bir destek vereceğine inanıyorum vatandaşlarımızın. Bu seçimin hepimiz için hayırlara vesile olması, bu seçimin Şanlıurfa'da hayırlara vesile olmasını, Türkiye'ye hayırlara vesile olmasını, dünya mazlumlarının hayırlarına vesile olmasını diliyorum.